Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir değil mi Elif Ada? Biz biraz kusuyoruz. Mamamızı değiştirdiler o yüzden de. İshalimiz hala çok sık olmasa da devam ediyor. Böyle Elif Ada'nın güzel kızımın böyle yatağını değiştirdik. Havalı yatak var altında. Değil mi Elif Ada? Ben de böyle yükseğe kaldırdım biraz. Midesi ağzına geliyor sürekli. Kendi mamasına döndük. Yoğun bakımda başka bir mama veriliyormuş. Onları falan değiştirdiler dün akşam. Allah Allah kan alındı. Daha doktorlar gelmedi. Babamız saat altıda gitti. Bugün çalışıyor Fatih. Bugün Elif Ada'yla ben varım şimdilik. Bakın yüzü kaşınıyor. Yüzü yüzü. Tamam ben kaşıyım anne. Heh. Kaşıyım aşkım. Göz damlaları falan, buharları, her şey devam ediyor. Hiçbir ilaç kesilmedi. Değil mi annem? Daha bütün ilaçları devam ediyor. Krem sürmüştüm, elimde kalmış. Bası yaralarına kremler önermiştim cildiye. Onları kullanıyoruz. Evet. Uyusun minnoşum böyle. Güzel, sağlık dolu bir gün olsun inşallah. Babaanne gelecek değil mi annem? Anneye yardıma babaanne gelecek. Babamız çalışacak bugün. Biz de Elif'le böyle minnoş minnoş yatıyoruz yan yana değil mi annem, koyun koyuna? Çok güzel yattık biz Elif'le koyun koyuna. Evet. Evet. Niye çıkarıyorsun annem? Şöyle dursun. Hadi bakalım. Şunu da topladık. Değil mi Elif Ada? Ama bunu çıkarma annem. İstemiyorsun farkındayım ama yapacak bir şeyimiz yok anneciğim. Biraz daha sabredelim, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Kızma anne, olur mu? Heh. Oy boncuğum benim. Uyuyacak. Ha? Uyuyamıyor bile doğru düzgün. Merak ediyor. Takip ediyor. Tedirgin oluyor. Toparlayacağız değil mi annem? Daha çok yeniyiz ya. Adapte olacağız. yetmiş iki gündür yoğun bakım kolay mı ya? Teyzeleyim de. Değil mi anneciğim? Kolay mı anneciğim de? Anca adapte olacağım ben de. Değil mi kızım? Biz Elif Ada'yla oturuyoruz. Gülüşünü kaçırdık. Çekemedik gülüşünü değil mi anne? Elif Ada oksijenden de kurtuldu.
Yok burada bak, burada daha iyi. Burada.
Anne? Ha evet. Ama kaçırdım babaannesi. Çekemedi babaannesi. Kaçırdı gülüşünü. Değil mi anneciğim? Babaannemiz var bizimle bugün ya.
Burada açık. Şurada gözünü yummuş. Üçüncüde.
Hı. Babamız sabahtan işe gitti. Değil mi annem? On buçukta da babaannemiz geldi Elif Ada'ya bakmaya anneyle, değil mi kızım? Arkadaşlar doktorlar geldi. Elif Ada'nın ateşi çıktığı için de e, bu oda çok aşırı sıcak oluyor. Direkt hani e, kültürler falan alındı. İshalden ötürü gayta tahlili alınmıştı. Onların hepsi temiz çıkmış. Sadece bugün alınan kültürler hariç. E, enfeksiyona çağıracaklardı. Ben de söyledim Elif Ada'nın santral ateşi olduğunu. Santral ateşinden dolayı da e, Terleyemediği için de ateşlendiğini söyledim. Zaten saat altı gibi bir defa oldu. Ee, öğleden sonra burası sıcak oluyor. Bugün zıbın giydirdik böyle. Değil mi annem? Hı hı. Oturttum biraz. Annem. Tamam. Tamam ama bir yerini acıtmadım ki. Sadece oturttum seni. Maması gidiyor Elif Ada'nın bir taraftan da. Yoğun bakımda başlanan bir mama vardı. O mamayı da kesmişler arkadaşlar. Ee, kendi mamamıza geçtik. Kusmaları olduğu için de. Şimdi enfeksiyon doktoru da geldi. Değil mi Elif Ada? Ciğer bulgularını dinledi. Prokalsitonin dedi ki santral ateşi varsa Mine Hanım kat sorumlusu. Prokalsitonin takip edilmeli. Enfeksiyon geldi. Çıkan kanlarına bugün de e, prokalsitonin de S R P'si de düşük çıktığı için iki tane enfeksiyon şey, antibiyotiğini kesti arkadaşlar. E, aşıları Elif Ada iyi olduğunda işte aslında on beşinci gün demişler ama toparladığında aşılarını da yapacağız dedi. Ve e, penisiline e, alerjisi olduğu için e, antibiyotikle her günde olabilirmiş. Onu çıkarken planlayacaklarmış. E, üç yıl, beş yıl, iki yıl gibi böyle antibiyotik kullanacakmış düzenli olarak. E, onu gelip gidip galiba takip ettireceğiz. Dalağı alındığı için artık. E, her şey çok güzel gidiyor. İnşallah toparlar bir an önce minnoşum. Sadece ishalinde de gaytasında da bir şey çıkmamış çok şükür tahlillerinde. E, antibiyotikten olabileceğini düşünüyorlar zaten artık. Ağzı kuruyor. Ben boğazıyla alakalı da yutkunamıyorum dedim. Doktor hani iğreti oluyor yutkunmaya çalıştıkça. Onu da ağız içine bir iki damla su damlat. Eğer kaçıracağını düşünürsen dedi. E, bekle. Çünkü iki üç hafta daha e, iyileşme süresi e, uzar dedi. kırk beş gün entübede kalmış çünkü dedi. kırk beş gün entübasyon sonrası oksijen bile almıyor benim kızım ve şu anda yüz, yüz kırk bir, biraz taşikardisi var sadece. Ağlama ama, ağlama kızım. Hmm. Ağlama ama çok üzülürüm. Çok üzülürüm aşkım. Hepsi geçecek annem. Heh, hadi yutkun. Ağzın kuruyor bak öyle yutkun. Hadi yalan. Ee, evden T-tüple Elif Ada'nın ağız içi masaj aletleri vardı. Onları getirteceğim. Ağız içine masajlar yapabilirsin dedi. Bakın yutkunurken hala boğazları acıyor. Yani o ödemin iki günde geçecek bir şey değil dedi. Ee, o yüzden de dedi e, üç dört hafta süre vermeliyiz Elif Ada'ya dedi. Anca toparlar dedi. İnşallah her şey çok güzel olur ama denemelerini yap dedi. Ağız içi masajlarını yap dedi. Bakalım. E, kalp ilacı vardı bir tane. Onu da üç ay kullansın demişler. Yoğun bakımda başladığı süreden sonra bir tane daha kalp ilacı vardı. Onu kesmişlerdi. Ee, onu da yirmi bir Haziran galiba randevu almışlar. O güne kadar kullanacakmış Elif Ada. Gen kortumuz vardı. Kortizon o büyük ihtimalle tahlil sonuçlarına göre kesilecekmiş. Endokrine sorulup böyle arkadaşlar bazı şeyler kesiliyor. Bazı şeyler yeni ekleniyor ama toparlayacak Allah'ın izniyle minnoş. Ben de böyle kucağıma aldım biraz oturtayım diye. Şöyle oturttuk minnoşu.
Hmm. Pansumanını biz yapacağız. Ee, çocuk cerrahisi bir tane ilaç önerdi. Rif diye. Onunla açıp pansumanını kendimiz yapacağız. Enfeksiyon da diğer, ciğerlerini dinledi. Çok şükür bir sıkıntı yok. Gayet de iyi görünüyor dedi. Ama Elif Ada hı, ne oldu? Ama biraz oturalım anneciğim. Hı? Kıyamam ben sana. Tamam gel. Gitti mi gene annem ya? Gene mi gitti internet? Ha? Gel ya gel. Elif seni izleyecek gel. Değil mi annem? Saat altı oldu bugün de.
Yüzünün orası şey gibi, sulu gibi.
Şey damlattık yani parlak gösteriyor.
Ha.
Krem sürdük ya.
Ha. Tamam.
Sanki yaşlı gibi gösteriyor.
O nasıl krem? Vallahi kremin biri var ya, bana bir verdiydi, fena yakıyor.
Yakıyor mu?
Ancak çatır çatır.
Belki de yakıyordur, bilmiyorum ki. Bu Tobrex şey bir tane damlayı yaptım mı şey yapıyor.
Dam, damla yakmıyor da.
Bu damlada biraz şey yapıyor. Hadi açıl.
Belki o da
Kocayla maşa Elif Ada sizi izleyecek ya.
iyi, iyi de.
Oy kurban olurum ben seni yaradım. Bir taraftan da mama gidiyor. Babaannesi de buhar veriyor. Akşam altı oldu. Bir gün daha gitti. Çok şükür kuzumuz yanımızda artık. Akşam oluyor. Arkadaşlar böyle Elif Ada'ya serumlar başlandı. Mama kapanmıştı, açıldı. Ee, Elif Ada bugün saat altı ila yedi buçuk arası o kadar sıkıştı ki hem kusma hem ishal. Güllü annemle birlikte ne yapacağımızı şaşırdık. Elimiz ayağımız tutuldu. Stresten çok kötü oldu. Biz üstten toparlamaya çalışırken alttan su gibi fışkırdı. Derken arkadaşlar e, mamayı kestiler. Mide bulantısı için serum verdiler. İlaç yaptılar. Sonrasında da böyle ishal ve sıvı kaybı çok olmasın diye de serum bağladılar. Mamayı da istifradan dolayı bir müddet ara vermişlerdi. dört saat kadar. Şimdi yeniden başladık. İnşallah yeniden aynı durumu yaşamaz. Böyle kulaklarına falan bası yaralar için kremlerini sürdüm. Onları o yüzden kapattım. Bir şey yok. Ee, bugün Güllü annem de bizi bayağı korkuttu ama ben hatta bağırsaklarımı düğümlendi diye doktora da çok korktum, söyledim. Hayır dedi. Öyle olsa e, ishalini yapamazdı dedi. Ama ben yani ishalinden değil kusmasından korkuyorum şahsen dedi. Eğer kusma Allah korusun devam ederse e, ultrason çekeriz dedi. Antibiyotiklerin iki tanesi kesildi. Çocuk enfeksiyon geldi. E, iki antibiyotiğini kesti. Biri oral yoldan ağız yani N G'sinden, biri de damardan da onlar kesildi. Sadece meronemi kaldı. Onu da iki gün daha kullanacak. İki gün sonra Tekrar kan tahlili yapıp bakacaklar arkadaşlar. İnşallah onu da kesecekler. Böyle buraları bir görseydiniz bugün yerlere kadar kusmuk doluydu. Yani her yeri sildirdik. Yatakta beş tane şu anda şey var, çarşaf. Üst üste üst üste bir sürü, aralarına da alez aça aça bir sürü çarşaf koyduk ki birini kaldırırsak diğerine hemen ulaşalım diye. Bugün biraz korkuttu minnoş bizi ama şimdi iyi. O saatten beri de deliksiz uyuyor çok şükür. Şimdi buharlarını da veriyorum. Saat on bir oluyor. Dualarınızı eksik etmeyin. Ee, böyle artık ilaç fazlalığından mı, anestezi mi atıyor, balgam mı atıyor bilmiyorum ama kusma, yani gayta tahlilinde hiçbir şey çıkmadı. Ama hmm, viral bir şey olabilir dediler, enfeksiyon olabilir dediler. Ama kusmadan daha çok korktular açıkçası. Ben de bağırsakların düğümlenmesinden korktum, Allah korusun. Bizi çok korkuttu. Tam bir buçuk saat boyunca Güllü annemle çok uğraştık. Ee, buraların halini bir görseydiniz, minnoşum bembeyaz olmuştu ama e, çok şükür rengi yerine geldi. Ee, inşallah şöyle serumları da iyi gelecektir. Minnoş'a antibiyotiğe gidiyor. Ee, bu arada oksijenden kurtulması bugünün güzel haberi. Çok şükür artık oksijen orada bağlı duruyor. Üşümüş bir baba. <laughs> Allah razı olsun. Gül annem daha yeni gitti. Zeynep vardı. Bir şeyler getirmiş aşağıda, biz yedik sağ olsun. Ee, sonrasında da işte Gül annemi aldı gittiler. Fatih eve uğradı çünkü Gül annemi gönderemedim böyle olunca. Yalnız kalamam diye. Fatih'le birlikte kalacağız. Fatih sabah işe gidiyor. Böyle idare edeceğiz birkaç gün Elif Ada toparlayana kadar. İnşallah her şey çok güzel olur. Dualarınızı eksik etmeyin. Günün çok güzel haberi oksijenden kurtulmak ama günün sıkıntılı haberi de bizi çok korkuttu minnoş. Hem ishal hem kusmadan. Dualarınızı eksik etmeyin. Dualarınız candır. İnşallah bir an önce toparlar meleğim. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.